Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün konumu ben bildiriyorum. Derinle kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Derin ne yapıyordu? Hu hu yapıyordu arkadaşlar, değil mi? Evet, bugün sizlere açılışı ben yaptım. Siz ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, Hasan'la Derin'e bomba bir kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Bomba olacak bence bu. Bence son kışkırtmam da olabilir çünkü beni parçalayabilirler bu videonun sonunda. Onlara çok büyük bir korku yaşatacağım arkadaşlar. Şimdi evde yoklar Hasan'la Derin. Derin'i dans okuluna götürdü babası. Benim evde biraz işlerim vardı. Dedim siz gidin bugün baba kız, ben gelemeyeceğim. Evde işlerimi falan hallettim. Az önce Derin aradı. Anne biz çıktık. Dans okulundan geliyoruz, yoldayız babamla dedi. Dedim ben bunlara neden kışkırtma yapmayayım? Neden yapmayayım değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi hep birlikte sizlerle birlikte yapacağım. Ben şimdi Hasan'ı arayacağım. Derin burada ders çalışıyordu arkadaşlar. Aslı aradı beni. Biz kahve içmeye çıkıyoruz Aslı'yla dışarıya diyeceğim. Derin eve gelir gelmez hemen ödevinin başına otursun. Ben gelene kadar bitirmiş olsun. Biz 1-2 saate gelirim diyeceğim. Ama gitmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, videoyu yine çok kısa sizin için bölüyorum.
Çünkü Aşkolar köşesindeyiz. Evet, ilk ismi söylüyorum. Meryem Can. Siz de yine sizi Aşkolar köşesinde her zaman olduğu gibi yalnız bırakmıyor değil mi güzelliğim?
Evet.
İkinci isim Hafsa. Üçüncü ismimiz Erva. Evet, kalplerimizi de unutmuyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar isimlerinizi. Evet arkadaşlar, bir hatırlatma yapacağım. Bu isimlerinizi yazarken videonun altına eğer Aşkolar köşesine isminizi yazdırmak istiyorsanız kullanıcı isimlerinizi değil, sadece kendi gerçek isimlerinizi. Mesela bizim kullanıcı ismimiz Derinle ya. Oraya yoruma Derinle değil, Derin yazın arkadaşlar. Mesela herkes kendi ismini yazarsa en azından burada kullanıcı isimleri olmamış olur.
Arkadaşlar siz buraya
Evet, siz de burada videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı, yine yorum yapmayı ne yapmıyoruz?
unutmuyorum.
Unutmuyoruz arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyoruz.
İyi seyirler diliyoruz. Video devam ediyor.
Video başlasın.
Şimdi buraya da ben kamera ayarladım. Onu da başlatacağım. Onları gizli bir çekim. Bir saniye arkadaşlar. Önüne bir çiçek koyayım da. <laughs> Şöyle çiçeğim var. <laughs> Böyle çiçeğimi böyle koyacağım ki inşallah sis falan düşürüp böyle huylandırmaz onları. Gerçi onlar önemsemez. Ben dedim temizlik yapacağım falan. Evet, kameramızı sakladık. Şimdi ben Hasan abinizi arayacağım. Onlara nerede kaldıklarını, ben evden çıkıyorum haberiniz olsun. Anahtarınız var mı falan filan diye soracağım. Videomuz başlasın. Evet, arıyorum. Şöyle hoparlörü de alayım.
Efendim anne.
Anneciğim ne yapıyorsun?
İyi, Oradayız, yaklaştık.
Yaklaştınız mı? Sesimi hoparlörü alsana, baban da duysun anneciğim.
Duyuyorum hayatım, duyuyorum.
Hasan duyuyor musun beni?
Duyuyorum, sesini hoparlörden.
Yaklaşmışsınız ama benim çıkmam gerekiyor. Aslı aradı beni. Ben de kırmadım Aslı'yı. Biz kahve içmeye çıkacağız Aslı'yla. Derin gelsin. Bak salonda masanın üzerinde ödevleri kalmış. Hemen onları tamamlasın.
Tamam canım.
Tamam mı? Bak ben 1-2 saate gelirim. Ben geldiğimde Derin'in ödevleri bitmiş olsun.
Bir dakika, anahtar var mı bizim yanımızda, anahtar var mı? Bir dakika.
Arabada olması gerekiyordu anahtar. Bak bakayım, yoksa ben anahtarı bırakayım bir komşuya falan.
Tamam, bakıyorum. Tamam, burada anahtar.
Hadi bay.
Var mı anahtarınız?
Var.
Tamam hadi oyalanmayın. Akşam oldu artık. Hadi ben çıkıyorum şimdi. Kapıdayım. Öptüm sizi. Dikkat edin.
Görüşürüz.
Bay bay aşkım. Arkadaşlar inandılar. Şimdi bizim buradaki Özdileğin oradalarmış, yaklaşmışlar. Ben şimdi hemen çıkıyorum arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi asansör sesi duydu bizim burada size. Hemen onlar gelmeden şöyle bir terasa çıkan bir yerimiz var arkadaşlar. Ben oraya saklanacağım. Onlar gelmek üzere galiba. Geliyorlar, geliyorlar. Eyvah, geliyor.
Geç bakalım babacığım. Siz baba. Ne yapıyorsun? Gitti mi anne seni bırakıp? Gezmelere mi gitti anne? Derin, hadi bebeğim. Elini yıka, elini yüzünü yıka.
Baba sen de gel. Sen de gel.
Tamam babacığım, hadi. Güzelce sabunla bebeğim. Kızım yeterince dans etmedin mi? Gel. Üzerimizi değiştirelim. Sen üzerini değiştirdin mi?
Kapıyı yavaşça kapatayım.
Film izleyelim mi?
Hayır, annen ödevlerim var dedi, ödevler bitecek dedi. Bugün ödevlerini bitirelim. Ondan sonra şey yaparız, film izleriz. Ama annen de gelmiş olur zaten o zamana kadar.
Tamam.
Gel. Şey, mother ne demek?
Anne.
Tamam, anne yaz oraya.
Geldim.
Father, baba.
Baba.
Grandmother
Anneanne
yaz.
ve babaanne.
Tamam. Buraya ne demiş bu?
Grandfather.
Ne demek?
Dede.
Tamam.
Hepsini çizgi koyayım da.
Tamam. Peki this ne demek?
This bu demek.
Tamam. Bu
Arkadaşlar ben size burayı göstereyim mi biraz? Bir saniye. Şöyle bir lambam var. İçeriye hoparlör ayarladım ben. Korku sesi açacağım. Ay gibi parladım. Arkadaşlar bizim böyle terasımız var. Şöyle göstereyim. Böyle terasımız var. Yukarıya çıkıp ben o merdiven boşluğundayım şimdi. Ay, ay gibi parladım Hasan. Şimdi bunu kapatacağım. Ay. Hazırsak başlayacağım. Şimdi duvara vuracağım. Duvara vuracağım şimdi. Bakın.
Ses geldi.
Alt kattan geldi herhalde.
Tamam.
Şeyde, <coughs> yeni taşındılar ya alt kata. Bir şeyler çakıyorlar herhalde.
İçerideki kamera inşallah çalışıyordur. Açmışımdır.
Şimdi bak. Bence alt kattan geliyor.
Bilmiyorum.
Sis mi yapıyor acaba? Bir bakayım geleyim ben. Sen.
Ben de geleyim.
Tamam. Gel.
Siz git buradan. Siz de arkamda.
Sis neredesin? Banyoyu açık mı bırakmışız biz? Banyoyu kapatalım bari. Sis. Ne yapıyorsun kızım orada ya? Gel. Hadi gel içeri gidelim kızım gel. Gel oğlum. Bir şey olur mu? Aşağıdan gelmiş.
Derin korktu.
Derin korkmaya başladı.
Hayır.
Niye bu kadar korkuyorsun ki?
Bu korkarım işte.
Allah Allah. Neymiş bu? Brother.
Abi.
Brother abi. Yaz oraya aşkım. Sister.
Kız kardeş.
Tamam, onu da yaz. Baby.
Bebek.
Bebek demek, evet.
Evet.
Şimdi ben Derin'in tabletini aldım arkadaşlar. Hoparlörü de içeriye koydum, bağladım Bluetooth'la. Ay çok heyecanlandım. Derin'in tabletinden Bluetooth'la JBL'i bağladım. Korku sesi açacağım. Şöyle korku sesi açacağım. Çok korkuyorum. Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Uncle.
Dayı, amca, enişte. Bir ses geliyor.
Şeyde dışarıda kamyon var oğlum.
Ha.
Bak kamyon sesi. Çöp kamyon galiba.
Hı.
Aunt. Aunt.
Evet, şimdi müzik açacağım arkadaşlar. Korku müziği.
Tamam. Başka İngilizce ödevin var mıydı?
Yok.
Başka ödevin var mı?
Yok.
Tamam. Tamam o zaman. Ne oldu?
Umarım.
Ses mi çıkartıyor ses?
Hayır canım.
Tamam babacığım, bir şey yok, tamam, sakin ol.
Baba korkuyorum.
Babacığım alt kattan mı geliyor? Nereden geliyor ses?
Baba hayır. Otur.
Tamam sakin ol, bir bakayım ben. Bu ne ya? Nereden geliyor bu ses?
Bilmiyorum.
Allah Allah, dur.
Baba hayır.
Tamam gel beraber bakalım bir.
Hayır.
Tamam ama kızım bakmamız gerekiyor. Derin.
İstemiyorum.
Ne bu ya? Gel beraber bakalım.
Baba.
Tamam ses nereden geliyor bir bakalım.
Hayır. Baba.
Tamam bebeğim, korkacak bir şey yok.
Baba korkuyorum.
Gel bir beraber bakalım, gel. Gel.
Hayır.
Arkadaşlar gürültü yapacağım buraya.
Gel bir etrafa bakalım aşkım, nereden geliyor ses bir bakalım.
Ama elimi tut var.
Tutuyorum. Terasa biri çıkıyor.
Baba.
Terasa çıkıyor biri değil mi? Birisi var burada. Bir terasa bakalım babacığım, dur. Ne yapıyorsun manyak? Yumruğu yiyecektin. Salak, yumruk atacaktım sana. Derin iyi misin? İyi misin babacığım? Ne yapıyorsun sen?
Ya kahvecide kahve kalmamış.
Tamam tamam.
Aşkım.
Tamam babacığım tamam.
Anneciğim ama kahvecide kahve kalmamış.
Tamam tamam.
Ne içseydim gidip bebeğim?
Anne, böyle bir şey yapma bir daha.
Anneciğim bebeğim.
Nereden aklına geldi? Ben de diyorum bu komşu mu yapıyor bu sesi? Nasıl bir ses?
Annem özür dilerim.
Yuh, tableti buraya getirmiş, JBL'ı buraya getirmiş. Lambayla mı duruyordun burada? Yok artık.
Aslında karanlıkta durdum, lambayı sonradan açtım, ışık yansıyor falan diye.
Sen nasıl? İçeride korkarsın sen.
Deli cesareti geldi. <laughs> Hayır, ben yalnız değildim ki.
YouTube seni çok değiştirdi.
Yalnız değildim ki, arkadaşlar vardı yanımda.
Anne, bunun acısını babamla çok kötü çıkardı.
Tövbe tövbe.
Sen de mi bederin, sen de mi vuracaksın beni?
Evet. Evet.
<laughs>
Bu videoyu çektiğim için vuracağım.
Ya çok kızdı bana arkadaşlar. Ben Derin'in gönlünü bir kırtasiyeyle alırım bence.
Ama alacaksın.
<laughs> Ama alacaksın diyor. Arkadaşlar bence çok güzel bir kışkırtma oldu babası ve kızına.
Hiç güzel değil.
Bence çok güzeldi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler. Hoşçakalın. Hoşçakalın de. <laughs> Küstüm. Bay bay.